Merhabalar, hoş geldiniz canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Boğa burcu için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Sevgili boğalar, bakalım falımızda. Evet, ay biraz gözyaşları çıktı, biraz karışıklıklar. Ay bayağı da sıkıntın çıktı ama inşallah hadi bakalım neler çıkacak bir görelim. Hemen bir kere bir yüreğin kabarmış. Bu aralar böyle bir kapalı yerlerde olmak ya ne bileyim böyle hastane ziyaretleri ya da hastanelere gitmek gibi durumların olabilir. Biraz sağlık sağlıksal problemlerin var gibi görünüyor. Kendine çok dikkat et. Bak şuradaki şuradaki yılanı gördüm. Bak böyle sinsi, ikiyüzlü, arkadan iş çeviren insanlarla da bir arada olmak zorunda kalabileceksin. Bak şimdi iş hayatındaki ayağını kaydırmaya çalışan, arkandan iş çeviren insanlarla yüzleşeceksin. Arkandan konuşuyorlar, arkandan iş çeviriyorlar. Dikkatli ol. Şimdi böyle öncelikle gerçekten de öncelikle sağlığına dikkat etmen lazım. Evet, hastane ya da böyle hastane ziyaretleri ya da böyle ne bileyim senin bel bölgen ve böbrek bölgeleri, böbreğinle ya da bel bölgenle ilgili sıkıntıların olabilir. Bunlar için sürekli hastaneye ya da böyle gidiyor gidip geliyor olabilirsin. Şimdi böyle biraz karamsar olacaksın bugünlerde. Evet, bakar mısın falına zaten biraz karamsar, kendini biraz karamsar hissedebilirsin bu aralar. Şimdi böyle aslında huzurunu bozan, huzurunu kaçıran insanlar var etrafında. Ama böyle huzurunu, huzurunu korumak adına da harekete geçmen gereken bir zamandasın. Kendini olumsuz, arkadan konuşan, kötü niyetli insanlardan uzak tut. Evet, gerçekten uzak tut. Şimdi böyle bu ara biraz böyle hani ne bileyim böyle baş ağrıların olabilir. Çünkü çok düşünmekten, böyle insanlarla yüz yüze kaldığın için de çok da düşünüyor olabilirsin. Şuradaki mesela, şuradakini gördün mü? Mesela bakar mısın? Hani lamalar var ya, bak deve gibi, deve yüküyle kısmetin. Ev konusuyla ilgili gelişme. Ev bak, ev çatısı bak görüyor musun? Devenin ayağıyla bağlantılı. Yani deve yüküyle kısmetin gelecek ve bir ev almak gibi bir durumun olabilir. Şurada bir F harfi çıkmış. F harfi bak, hatta burada da deve var. Bak çok kısmetlisin. Çok kısmetlerin güzel. Burada da oturmuşsun. Böyle bak biraz sıkıntının üzerindesin. Şimdi burada bir bayan var. Bu bayanla ilgili bazı düşüncelerim var. Şimdi bu bayanı acaba birisiyle tanışıp onunla birlikte olup gerçekten ona aşık mı olacaksın? Aşk konularında evet mutluluk var sana, güzel çıkmış. Şurada bir G harfi çıkmış. Burada bir kapı açılıyor önünde. Bak sürekli birisiyle buluşmalar, görüşmeler, yeni birisiyle tanıştırılıp belki de aşık olacaksın ona. Böyle bir durum olabilir. Güzel yani. Şimdi böyle iş hayatında Çok köklü değişimler olmaya başlıyor. İş arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde bazı değişik, değişimler yaşanabilir. Önümüzdeki haftadan itibaren de evet iş hayatında değişimler var ama e, şimdi böyle harekete geçmek için de sanki belki bir iş değişikliği yapacaksın ama bir biz bir retroya giriyoruz ya, bence yapmasan senin için daha hayırlı olacak. Biraz bekle. Evet, sağlığına dikkat et. Hatta var ya, bu önümüzdeki aylarda bile sağlığına dikkat etmen gereken bir zamandasın. Evet, sağlık problemleri yaşayabilirsin. Şimdi böyle ne bileyim hani belinle, böbreklerinle ilgili problemlerin var ya. Şimdi böyle belki bir yanlış hareket yaparsın, işte böyle kemiklerini incitebilirsin. O yüzden dikkatli ol. Yürüyüş yaparken bile sakin sakin yürü. Evet, şimdi böyle bir kötü insanla ya da böyle arkandan dönen bir oyunla yüzleşeceksin. Gerçekten sevdiğin, değer verdiğin insan, bir insanın gerçekten kötü biri olduğunu ve arkandan bir takım işler çevirdiğini öğrenebilirsin. Şimdi sosyal çevrende oldukça hareketli zamanlar var. Bakar mısın? Zaten o kadar kalabalık ortamlardasın ki bir sürü haberler, kalpler, bir sürü kalabalık ortamlara girme, eğlence, gezme, tozma. Bir de bunlar var bunların yanı sıra. Şimdi böyle e, oldukça evet hareketli zamanlar var. Yükseliş, başarı ve ferahlama dönemine doğru giriyorsun. İnşallah dostlarınla olan yoğunluğun yani böyle seni meşgul edecek. Kafandaki işte bir takım problemlerin varsa bunları unutman için. Evet, aşık olacaksın, sevip sevilmek, böyle yeni ilişkilere başlamak için. Kimisi de yeni ilişkilere başlayacak. Bak kalpler malpler uçuşuyor havalarda. Ee, ve kimi Boğa burcu arkadaşım da evet çocuk yapmak isteyecek. Çocuk yapmak için de çok güzel bir dönemdesiniz. Çok şanslısın yani. Sosyal çevrende evet bazı insanları da e, eleyecek olabilirsin. Çünkü evet birazcık sıkıntı yaratıyorlar. Bunları da hayatından çıkartabilirsin. Evet, bir kutlama, bir zafer kazanmak gibi bir durumun olacak önümüzdeki günlerde. Yani ve de yarından itibaren yakın çevrenle tartışmalarda tartışma, agresif olabilirsin bugünlerde, sinirli olabilirsin. İşte diyorum ya bak biraz baş ağrıları, bel ağrıları, bunlar da sende birazcık agresiflik yapabilir. Evet, yani böyle gizem ve önümüzdeki günlerde Mart'ın sonuna kadar da böyle gizemli konularla, gizli saklı işlerle uğraşabilirsin. Bunun dışında da ev almak, işte arsa almak gibi konularda hayatında olacak. Ee, evet bu, bunun gibi güzel konularla da uğraşabilirsin ve gerçekten de bu konularda da destekleniyorsun. Şimdi kavga ve tartışmalardan ama uzak dur.
Bazı arkadaşlarla biraz kırıcı konuşmalar olabilir aranızda. Evet, ayın böyle yirmi dördünden yirmi beşinden sonra da inşallah hayatında çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Hadi bakalım. İsim falan çıkmış mı diye bakıyorum da şurada bir Serdar gibi bir isim çıkmış sanki ya. Serdar gibi. Şimdi böyle senin e, şimdi böyle bak e, şimdi belin, bel bölgende, bacak bölgende ağrıların varsa bakar mısın ayın dokuzu gibi. Ayın dokuzu gibi bak şuradasın, görüyor musun? Bir bacağınla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bak bu sana da göstereceğim. Bak şuradasın. Bak bacağının teki havada duruyor, teki basıyor. Bacak bölgenle ilgili bir sıkıntın olabilir ama ayın dokuzu gibi, bak önümüzdeki ayın dokuzu gibi senin bu sıkıntınla ilgili bir çözüm. Senin bu sıkıntınla ilgili bir güzelleşme olmaya başlıyor. Bak burada mutlu, resmen mutlu yazıyor. Demek ki mutlu olacağın güzel görüşmeler, güzel zamanlar olacak. Sağlık problemlerinde ilgili de inşallah çok güzel bir iyileşme dönemine gireceksin. Hadi bakalım. Ama e, böyle enfeksiyon gibi, işte ateşli hastalık gibi böyle şeylere de dikkat et. Çok yine de çok kalabalık ortamlara girmesen senin için daha hayırlı olur. Şimdi burada, buradasın, oturuyorsun. Önünde kocaman bir ağaç ve ağacın üstünde sanki böyle bir ağaç ev gibi, fark ettin mi? Bak şurada. Ağaç ev gibi bir ev. Yani bir ev istiyorsun. Sanki bu gül ağacın, gül ağacının dibine acaba sen böyle hani yapıyorlar ya, ondan mı yaptın? Öyle bir dilek mi yaptın? Dileğin gerçek olacak inşallah. Bak buradasın. Sanki böyle ev güzel, böyle ufak ama güzel bir ev çizmişsin. Güzel mutlu bir aile çizmişsin. Hatta böyle güzel bir araba çizmişsin. Bak ağacın altına gömmüşsün galiba. Hatta böyle belki çoluğunla çocuğunla ilgili de böyle güzel e, şeyler çizmişsin. İnşallah olacak, bakar mısın? Bak burada da e, bir küre, böyle güzel bir küre var. Sanki böyle bu dilekler kürenin içinde böyle gökyüzüne doğru imgelemişsin de. Bravo, gerçek olacak. Bak şurada sıkıntıların uçuyor gidiyor. Bak kaplumbağa gördün mü? Ev konuların gündemde. Ev konuları ile ilgili aydınlık kapılar açılıyor önünde. Hanenin içi biraz kalabalık gibi görünüyor. Biraz böyle agresif, sinirli olabilirsin. Dikkatli ol. Etrafta bir sürü dedikoducu insanlar var. Bunlara da dikkat et. Bunların senin hayatını zehir etmesine, senin hayatını mahvetmesine izin verme. İş ortamında da çekemeyen, kıskanan, arkandan iş çevirenler var. Dikkatli ol.
Buradasın, elinde bir balon var. Bak bir bebek, bir bebek müjdesi, bir bebek e, bebek istiyorsun ve bir bebek müjdesi alacaksın. Hani diyorum ya kolektife, kimi boğa burcu arkadaşım da bebek sahibi olmak isteyecek. Balon müjdeli haberin geliyor. Sanki kız bebek, bakar mısın kız? Bir kız bebek. Biri birisinin sırtına binmiş. Hmm, şimdi birilerini çok sırtında taşımışsın. Birilerine, evet şimdi bak Boğa burcunun da şeysi budur, kaderi budur değil mi? Kendini zengin edemez, etrafındaki insanları zengin eder. Ah, o verdiği fikirlerle. Şimdi sen de böylesin. Et, etrafındaki bütün insanları ihya etmişsin. Bir zaman olmuş o etrafındaki insanlar sana böyle sırtını dönmüş. Bundan sonra artık yoluna bak. Bu insanları işte bu insanları ne diyeyim sana ihya etmek için uğraşma, kendi yoluna bak. Evet. Onun dışında da kalabalık ortamlar, eğlenceli kalabalıklara gireceksin. Evet dediğim gibi böyle bir biraz hastane ziyaretlerin falan olabilir. Ama bazı güzel haberlerin de geliyor. Evet bak kocaman bir balık var mesela şurada. Şurada bir at çıkmış. Burada bir ev meselesi var. Ev almak gibi bir durum. Burada çok güzel bir ağaç yeşermiş. Burada devlet kapısından beklediğim bir haber, bir evrak ya da böyle bir mahkemelik durumun varsa olumlu bir gelişme var. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Peş peşe telefon görüşmeleri. Birileriyle acayip böyle dedikodular falan olabilir. Bunlar senin kulağına gelebilir. Akrabalar, yakın çevreyle ilgili. Hadi bir de kart çekelim bakalım. Hadi ben sizin için niyetleniyorum. Siz de kendiniz için niyetlenin. Bakalım ne çıkacak. Evet, ne çıktı? Hırs. Ha, bak şimdi. Bazı konulardan dolayı hırslanmışsın. Evet bak. Bir buluşma. Bir bayan ya da bir erkekte bir buluşma. Evet şu an hanenin içinde huzursuzluklar var. Çünkü birazcık böyle öfkelisin. Evet bir yenilenme, yenilenmek istiyorsun. İş, para ve kariyer konularında bir yenilenme, iş değişikliği gibi bir durumun olabilir. Bak yeni bir başlangıç yapacaksın ama biraz daha bekle. Birazcık daha sabırlı ol. Evet canlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.